Şimdi önemli bir konuya değineceğim. Boğa burçları sadıktır, ikizler burçları aldatmaya meyillidir. Hiç sadık olmayan, tamamen sadakatsiz bir boğa burcu düşünün. Hayal edebiliyor musunuz? Aslında astroloji lügatına baktığınızda boğa burçları sadıktır ve aldatmazlar. İkizler burcu da aksine merak peşindedir, yeni şeyler arama peşindedir. Dolayısıyla aldatmaya en müsait burçlardan biridir. Peki çok sadık bir ikizler burcu düşünün. Diyorsunuz ki nerede? Ah nerede? <laughs> Biz astrolojide güneş burçlarımızdan ibaret değiliz. Şu benim burcum dediğimiz şey aslında güneş burcumuz. O yüzden biz onlardan ibaret olmadığımız için kimi ikizler burcunun Venüs'ü Boğa burcunda olabilir. Venüs de aşka bakış açımız, ilişkilere bakış açımız demek. İlişkide nasıl olduğumuz, ne beklediğimizle alakalı. Boğa burcundaki bir Venüs sadık olur. Dolayısıyla İkizler burcunun eğer ki Venüs'ü aynı zamanda Merkür'ü de olabilir. Eğer ki Boğa burcundaysa o zaman bu İkizler burcu sadıktır. Boğa burcuna geldiğimizde de Boğa burcunun Venüs'ü İkizler burcundaysa o Boğa burcu biraz ilişkilerde ay ben yeni şeyler keşfedeyim, ay biraz da şu arıdan, ay biraz da şu baldan derken maalesef aldatmaya müsait bir burç haline gelebilir. Tabii ki bunlar genel geçer şeyler. Sizi bu tarz örneklerle bilgilendirmek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.